Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel yeni güncelleme gelmiş eskiden. Arkadaşlar, ben bu parkuru çok eskiden oynuyordum yani bu oyunu. Ben bugün bir girdim, oyunu buldum, gireyim dedim. Belki parkur değil yani parkur oynayayım birazcık, onda oynayayım falan dedim. Bir baktım arkadaşlar, oyun böyle değişmiş yani cidden şok oldum arkadaşlar. Çok Ay, ne oluyor lan? Önüme iki birdir bir şeyler çıkıyor. Neyse. Buradan böyle kestirme yapacağım. Oy arkadaşlar, şu diken. Bunlar benim nereme giren bilmiyorum ama umarım ölmem. Çünkü parkurun sonuna gitmek çok istiyorum. He, tamam süper. Aa, neyse. Hadi bakalım. Canım parkur. Cici parkur. Gel ne olursun be bana. Ne olursun. Ne olursun gel. Ne olursun gel. Aha geldi. Ananasta. Zımbararasta. Üstün düştün sticks, dog sticks. Arkadaşlar nedense ben eskiden bu parkurda hep ölüyordum yani. Hiç geçemiyordum. Ama artık yani birazcık geçiyorum. O da birazcık arkadaşlar yani. Bunun arkadaşlar Japon'lu hali de var ama bu Japon'lu hali değil. Japon'lu hali çok kolay. Ama bu da şey, bu da yani birazcık zor. Allah, düşeceğim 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 düşeceğim. A, lan. Neyse. Aa, öldüm. Geçeyim derken hep ölen ben. Arkadaşlar bunlar bedava yani. Alınıyor o az önce benim yanımdan geçen pembe kıyafetli kızın saçı ve kıyafeti alınıyor. Anam. O da bir oyun sayesinde, ben almak istemiyorum. Şu Mert'in skininin aynısı arkadaşlar. Ama Mert değil. Bazı oyundaki kişilere Mert sana bilen benim aşkım var yani kardeşim var. Yani Allah belamı düştüm.
Ee, e, ablalarımın kavga sesi geliyor. Yeter artık, geçeceğim. Geçeceğim artık. Yeter. Okey. Bu sefer oldu arkadaşlar. Böyle bayramın son günü. Bayramınız umarım güzel geçmiştir. Yani umarım güzel geçmiştir. Ay, bu ne lan? Zıplamayan arkadaşlar, ben Japonlu olana giriyorum. Arkadaşlar bu videodan sonra Brawl Stars videosu çekeceğim. O videoda gelmeyi unutmayın. Dırın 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 dın. Şey, buralara ne olmuş lan? Her boku almışlar. Em şey, bu nasıl geçmiş bekliyorsunuz? Lütfen yeni parkur. Ee, şimdi ne yapacağım? Buradan buraya, buradan buraya. Buradan şunu tutturamıyorum. Arkadaşlar sinirlerim bozuldu. Bunda amına koyayım. Ben geri dönüyorum arkadaşlar. Bay bay. Ay internet. Sese bekle. Neyse. Boş verin. Bu neyse bana ne. Amına koyayım. Bana bir hediye. Son gaz geliyor. Son gaz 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 gaz.
Geliyor. Buradan da bana, ay bana, ama bana of bana of bana of. Sıkılıyorum. Boş vereyim artık şu bok gibi şarkıları. Arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum. Evet, buradan görüşmek üzere. Allah'ım geçemiyorum ki. Videoyu kapatıp ağlamak. Ah tamam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, pardon beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Dırırım dam dırırım dam dam dırırım dam dırırım dam dam dırırım dam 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 diri dastana. Ne? Oyunum kastı. Aa, az önce oyunum kastı. Umarım kamerada gözükmemiştir. Oyunum kastı az önce. Umarım oyunda gözükmem şeyde videoda umarım gözükmemiştir diyorum. Bu videoyu izlediğim zaman göreceğim arkadaşlar. Yani pardon, montaj yaptığım zaman göreceğim. Allah'ım ya. Şunu hep Mert. Sinirlerim bozuluyor. Ay. Ay. Tamam arkadaşlar, ben daha fazla size delirtmeyeyim. Ve siz videomu izleyin. Arkadaşlar böyle abone olmayı, like atmayı unutmayın demedim. Ben abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Umarım beni beğenenler, like atanlar istediği şey olur. Amin. Evet. Ya bu çok zorla, neden zıplama aldınız? Anlamıyorum. Ay arkadaşlar sekiz dakika olmuş lan, iki dakikada video. Yani iki dakika dediğimiz şey senin <laughs> otuz beş dakika diyeceksiniz. Bunun bir de haberim var. Yani neyse arkadaşlar, ben bu parkuru bitireyim. Geçeyim, sonra videomu bitireyim. Şu arkadaşlar artık biliyorsunuz ki kısa videolar çekiyorum. Neden diye soruyorsanız da videolarım çok uzun oluyor ve yüklenmesi de çok uzun oluyor. Arkadaşlar Brookhaven hikaye videoları isteyenler aşağı yorumlara yazsınlar.
İstedikleri şeyleri yapacağım. Arkadaşlar Robux aldığım zaman da bana söyleyin Roblox isminizi. Ben size Robux vereceğim. Ay, yani pardon vereceğim. Vereceğim yani. Her neyse siz an... <laughs> Kız kalp attırın. Ne oluyor kıza? Ne oldu? Aşık mı oldu benim içimden? Dedim. What the fuck oldu? Hmm. Arkadaşlar isterseniz Mert'le Brookhaven hikaye videoları çekebilirim. Yani isterseniz. La lay. La lay. Evet arkadaşlar. Ding dong oluyoruz. Ding dong. Ding dong. <gasps> Ding dong ding. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çünkü videom on dakika olmuş. on dakika. on, on, on. Neyse lan video bugün upuzun olsun lan. Size değer mi la? Yani bundan sonra kısa videolar çekmeye. Arkadaşlar Murder Mystery videosu çekmeyi planlıyorum. Murder Mystery videomu izleme isteyenler varsa aşağı yorumlara yazsınlar. Murder Mystery videosu istiyoruz abla diye böyle bir wow. Hmm. Ve isteyen kişilere arkadaşlar arkadaşlığı ekleyeceğim. Arkadaşlar ben böyle konuşuyorum ama videomu kimse beğenip bakmıyorlar. Yani karşılarına çıkıyoruz ama böyle. Yani insan bari bir girip bakar, beğenmezse yani ne yapabilirim? Sanki onun videoları çok beğeniliyor. Ya da takipçisin çok ya da beğenin ya da abone sanki çok fazla diye hemen geçiyorlar. Cidden sanki o kadar ünlüsün ya. Arkadaşlar yani buna yani üzülüyorum ben arkadaşlar. Yani yapacak bir şeyimiz de olmadığına göre Yeni parkur gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle yeni bir parkura gidelim. Şu kilidi kullanacağım. Wow. Ben sanki bu parkuru bir kere oynamıştım herhalde ya. Herhalde ama. Yok lan, oynamamıştım. Yok, oynamıştım. Aa neyse lan. Oynadım ya da oynamadım ya. Umurumda değil, şu an videodayım. Aleyküm selam. Kız gururlar yine beni, yine beni dururlar. Videolarda şarkı söylemek. Sizi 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 Ne var? Arkadaşlar kedi bizim dışarıdaki kediden daha tombul. Yani arkadaşlar şuradaki kediyi bizim kediden daha tombul. Yani bizim, bizim kedi derken yani dışarıda gördüğüm kedi yani. Ops. Ölmüyoruz zaten. Ben neden salakça şeyler yapıyorum? Aa! Ölüp durma ya. Şu kilit çıkardım. TikTok çektiğiniz zaman arkadaşlar bu kadar uzaktan oynayın. Zaten yaklaştıracaksınız ekranı. Ya bir susar mısın ya? Videom.